Rüyada karış ile ölçmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Karış ile ölçmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada karış ile ölçmek görmek. Karış ile ölçmek rüyada karis veya parmak ile ölçmek, yolculuğa delalet eder. O yolculuğun müddeti kol veya karisla veya parmakla ölçülen şeyin miktarı nispetincedir. Bir kimse rüyada karisa bir elbise yahut bir duvarı ya da devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.